Herkese merhaba. Arkadaşlar, daha önce bu konuyla ilgili bir video yapmıştık. Ancak videoda ses sıkıntısı olduğu için konuşamamıştık. Yazmıştık ancak videolar biraz uzundu herhalde. Şimdi kısaca biz bir video hazırlamak istedik. Böylece bunları kısa bir şekilde ele alıp yapılması gerekenleri göstereceğiz. Öncelikle bu yeni atananlar zaten bütün seminerleri alacaktı. Daha önce sınava katılmış, başarılı olmuş ancak eksik semineri olanlar ek 4'teki seminerleri alacak. Onun dışında sınava katılmamış ancak eksik semineri olanlar da yine ek 4'teki ve ek 1'deki tabloya göre alacaklar. Şimdi bunları çok karıştırmadan biz direkt tablolara bakalım. Özetle söyleyelim. Şimdi öncelikle biz buraya bakacağız. Bu uygulama kısmına biz karışmıyoruz. Zaten işimiz yok bunlarla şu an. Onun dışında seminerler var. Seminerler zaten birçoğumuza EBA'da tanımlandı. Tanımlanmayanlar kendileri yapması gerekiyor. Bunları tek tek çıkardığımızda hepsini gördüklerimizi EBA'dan izledikten sonra buradan eliyoruz. Ancak şurada okul tabanlı afet eğitimi var. Bu bazılarımız geçen sene gördüğü halde tekrar verilmiş bu sene. Ben de gördüm. Bana tekrar verilmiş. Demek ki eksik bir şey var veya sistem yeniden veriyor. Tam olarak bilgimiz yok. Bunu tekrardan alacağız ve kursu bitireceğiz. Onun dışında burada şunlar var. Şunlar da seminerleri bitirmiş ve sınavda başarılı olmuş kişiler için tekrar bunları alabilir. Sınavda tekrar çıkabilir diye bunları koymuşlar. Peki ek 1'de ne var? Ek 1'de de yine aynı şekilde şu uygulama kısmı var. Bu zaten bizlik bir şey değil. Yeni atananlar için. Şurada biz EBA'da gördüklerimizi tek tek çıkardığımızda şu iki kurs kalıyor. Şu iki kurs toplamı 50 saat yapıyor ve bunu sistem bize resen veriyor. Herkese vermiş herhalde. Onun dışında şuradaki kurslar kalıyor. Biz buradan toplamı 30 saat yapacak şekilde kurs seçmemiz lazım. Ya şu bir tanesini seçeceğiz ya da şuyla 12 ile 18 olan kursu seçeceğiz. Bunu seçtikten sonra bunu geçmiş oluruz. Ancak şunu unutmayalım ki bu kurslarda sınav var. Yani kurs sonunda sınav var. Bu kursları izledikten sonra sınavlar olacak. Sınavları geçtikten sonra başarılı olacağız. Şimdi bunu dedikten sonra biz bunları MEBBİS'ten nasıl göreceğiz ve nasıl seçeceğiz? Şimdi MEBBİS'imizi açalım.
İlk sayfa geldiğimizde öncelikle şurada kişisel bilgiler var. Biz buraya tıkladığımızda bizim daha önce almış olduğumuz seminerleri göreceğiz. Şimdi gösterelim. Evet arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda şu hizmetiçi eğitim bilgileri kısmı var. Biz buraya tıkladığımızda şu şekilde karşımıza bir tablo geliyor. Bu tabloda bizim daha önce gördüğümüz kurslar var. Bu dedikten sonra biz bu sefer kurs seçme ve kurs bittikten sonra değerlendirme, işte resen verilen kursları göreceğiz. Onu da yine aynı şekilde ana ekrana gidip görebiliriz. Yine tekrar buraya gelip hizmetiçi eğitim modülüne tıkladıktan sonra yeni bir ekran açılıyor. Oraya tıkladığımızda gelen ekran burası. Bunlar bana verilen kurslar ve onay mesajı gelen kurslar. Şunları bunu ben seçtim. Bu diğerleri resen verilen kurslar ve mesaj geliyor. Mesaj geldikten sonra işte tarih başladığında bu kurslar veriliyor. Faaliyet başvuruya tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bunlar benim seçtiğim kurslar veya resen verilen kurslar da var. İşte az önce o gördüğümüz kurslarımızı seçeceğimiz bunlardan işte ben birkaç tane seçmişim. Siz bir tane veya iki tane seçebilirsiniz. Bunları aşağıda görüp şuradan görüp seçiyoruz. Buraya tıkladığımızda karşımıza bir ekran çıkıyor. Evet, oraya tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu normal işte bir kurs tıkladım. Buradan kimlerin katılacağı söyleniyor. Tarih falan var. Bu kaydet kısmına tıkladığımızda bir onay mesajı gelecek. Oraya tıkladığımızda bu kursu kaydediyor. Peki biz resen aldığımız kursları nasıl göreceğiz? Tekrar geri gidiyoruz. Yine ekrana geldiğimizde şurada resen kursiyer faaliyetleri var. Buraya tıkladığımızda bize resen verilen kurslar gelecek. Evet, oraya tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran gelecek. Bunlar bizim seçmediğimiz fakat sistem tarafından bize verilen kurslar veya seminerler. Biz bunları almak zorundayız. Bunun dışında kurslar veya seminerler bittikten sonra bir önceki ekranda faaliyet değerlendirme var.
Oraya tıkladığımızda karşımıza bu daha önce gördüğümüz kurslar geliyor. Bu kursları biz değerlendirerek, ekranda değerlendirerek puan vereceğiz. Bu puan sonucu bu kursu tamamlamış oluruz. Yine aynı şekilde tıkladığımızda işte görevli değerlendirme falan var. Oraya tıkladığımızda karşımıza bir ekran gelecek. Oraya tıklayıp oradaki sayıları girdikten sonra bu kursu tamamlamış oluruz ve bunun seminerini veya kursunu almış olduktan sonra artık biz belgesini alabiliriz. Kısaca bu seminerler hakkında bilgi vermeye çalıştık. Umarım faydalı olur. Sizler de bizi takip ederek gerekli bilgileri elde edebilirsiniz. Eksik olan kısımları yorum kısmına bize bildirebilirsiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.